Evet, bugün yaptığım antrenman sonrası yaptığım mekiği de sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Rulo ile yapacağım ve <laughs> bu epey bir zor. 20 tekrar yapacağım. Bunu hemen bitirince 10 kilo alıyorum ve 50 tekrar yan yapıyorum. 1, 2, 50 bir tarafı bitirdikten sonra diğer tarafı yapıyorum.
Bu ağırlıkta bir taraf ağırlık, bir taraf boşta. Şunu yaptığımızda şu yan bölgesini epey bir zorlamış oluruz. O da çok katkı sağlar. Şimdi bir 20 daha yapacağım. Rulo gerçekten <laughs> çok zor. Bir de kıyafetimden dolayı tam rahat hareket edemem ama yapabildiğim kadar yapacağım. Zaten toplamda 2 set yapacağım. Bu hareket kasları güçlendirmekten ziyade özellikle ön taraftaki yağ yakımını hızlandırır. Bu arada yoruldum gerçekten. Hadi. Bunu çok yapmanıza gerek yok. Ki karın kaslarınızı hissedersiniz zaten. 3, 4, 5. Bütün gün karın kasları da olsun. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Evet, burada da özellikle karın kaslarımı uzatıyorum. Yani bu bölgedeki yağları eritiyorum. Ben arada antrenman sonrası, yani hep aynı değil ama arada bunu da yapıyorum. Size de tavsiye ediyorum. Rulo zaten basit bir alet. Çoğu yerde bulabilirsiniz. Ve çok da faydalı. Yalnız aşırı kilolu arkadaşlar bunu çok yapmasın çünkü Bele de zarar verir ve öne doğru gittiğinizde şu bölgeyi germeye çalışın. Yani gergin bir şekilde yapın hareketi. Aksi halde bele vurur, o da sakatlar. Ben bu şekilde yaptım arkadaşlar. Siz de bu şekilde yapıp karın bölgesini güçlendirip yağlardan kurtulabilirsiniz. Hoşça kalın.